Gittik bekle dedim.
Buzdolapların parasını ne yapacaksın Ramazan?
Ben sana bekle demedim mi orada? Beklemedin orada.
O televizyonların, buzdolapların parasını ne yapacaksın?
Oğlum ondan parası mı kaldı?
Onda da para yok da unun paralarını olacak.
Ha.
Ha, onu.
Milletten çaldığınız bu buğdaların.
Ha.
<laughs>
Yarı yarıya, yarı yarıya.
Dedem dinler ama var ya. Dedi, anında hemen senin evde bak, haberin olsun.
Dedenin suçu yok ki ya. Suçsuz ya, dedenin ne haberi var?
Battal ne yiyorsun la öyle? Bak para harcanmasın diye var. Battal <laughs> evden getirdiği çörek var. Anam yaptı diyeyim.
Ya anamın yaptığı çöreği nasıl yemem ya?
Ballandıra ballandıra bunu anlatıyor. Aslında bunu buraya getirmemiş de gelin İstanbul'a giderken uçak yanlışına Medine'ye gönderdiler şeyi.
Ha. Ha ha ha, içinden çıktı.
Valizlere.
Kısmet işte bu kısmet dayı.
He.
Bu ekmek de Medine'yi görecek.
Salça gelmiş başka.
Bu valiz de Medine'yi görecekmiş.
Menemen varmış, salça var.
Menemen var içinde, bir de salça var.
Evet.
Vallahi bir haftadır peynirle zeytin yok.
Ondan sonra. <laughs> Oğlum güldürme beni.
Şey daha bitmedi bak.
<laughs>
Bu sigara böreği mi ne bu? Bizim
Otelin yemeklerini yiyemiyor, alışkın değilik. Peynirle zeytin yok bir haftadır.
Afgan yemeğimiz var, bu var, peynir. Ama bu da olmasaydı ne yapardınız abi?
Vallahi elhamdülillah.
Bu olmasaydı Battal abi bize yemek yedirecekti ama bu olduğu için.
Ne yapardın abi? Lokantada bir saat kuyruk bekledik. Bir çöp bile yiyemedik.
Yok. Yok abi, çok kalabalık. Yenmez oralarda ya.
Ben öyle.
Bir saat kuyruk bekle, ondan sonra karnı doyar adamı zaten. Ne gerek?
Evet. Şimdi yemeği Mescid-i Nebevi'ye gideceğiz inşallah.
Sineği al, sineği, sineği al.
Susam oğlum, nesin ya?
İkindi öğlen namazını kılmaya.
Yağ da olmaz.
Ya Ali nasıl bir adamsın ya?
Henüz daha kimsede hareketlenme yok.
Biz inşallah şimdi kaçacağız.
İnşallah orayı hareketlendirecek bu gençler. Sizin yer boş duruyor bak, sizi bekliyorlar. Bak ihramlı
Ha gösteriyor bak. Tam kıldığımız yer o direğin yanı. Bir metre yan hemen.
oraya varıp bağdaş kurun.
Oraya girdik, hiç kalmıyor da.
Kalmıyorsun ama diğer Müslümanların hakkı ne olacak?
Hayır hayır hayır. Biz en dibe vardık. Peygamber Efendimizin hemen yanındaki duvarın sınırına.
Hı.
O tarafa çok insan gelmiyor.
Gelmiyor.
Asıl zorlanan hutbenin yanı. Oraya oturanı kaldırıyorlar.
Hı.
Yani dua bile ettirmiyorlar.
Adam başımızda duruyordu şu.
Biz o yüzden uzak durduk.
Hiçbir şey demedik ona.
Bize kimse bir şey demedi. Biz Yasin'imizi de okuduk orada. Rahatça. Kaç rekat